Meltemle Yaşama Dair'den herkese merhabalar. Bugün birkaç dakikalık gecikmeyle ekranlarınızdayız ve her zaman olduğu gibi canlı yayınımız başladı. Saatler on dördü gösterdiğinde on beşe kadar sizlerle birlikteyiz ama bugün bir saatimizi yine dolduracağız. Merak etmeyin. E, konu da astroloji olunca doğal olarak tabii ki sizden de talep çok yüksek oluyor. Bu arada canlı yayınımıza bağlanabileceğinizi de hemen hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki alan koduyla iki yüz altmış dokuz on dokuz altmıştan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, astroloji meraklıları demek istiyorum. Astroloji zaten merak olmayan herhalde hiç kimse yoktur diye düşünüyorum. Yine çok değerli bir konuğum var. Sevgili Su Karakuş bizimle birlikte, astroloji uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bir kere çok özür diliyorum izleyicilerden. Gecikme tamamen benden kaynaklandı, trafikten.
Trafikten dolayı mecburen değil mi? <laughs>
İnanın beş kilometre, on, maksimum on kilometre hızla çok uzun bir süre gitmek zorunda kaldım.
Evet, İstanbul trafiği. Bugün okullar tatil malum değil mi?
Evet, okullar tatil olduğu için oldu bu.
Evet.
Yoksa çok erken çıktım yani.
Evet, tahmin edebiliyorum. Çok erken de çıkınca tabii böyle köprü maalesef, köprü trafiği gerçekten inanılmaz. E, İstanbul'da yaşıyoruz artık, hepimiz alıştık bu durumlara.
Evet.
Canlı yayın olunca da tabii oluyor böyle şeyler. Sadece astroloji uzmanı değilsiniz bu arada, hemen sevgili seyircilerimize de belirtelim. E, zaten eğitiminiz inşaat üzerine değil mi?
İnşaat mühendisiyim, yüksek mühendisim.
İnşaat mühendisiniz, radyo programcılığı yapıyorsunuz aynı zamanda. Onu da söylemeden e, evet değil mi?
Evet, Karnaval Bandı yapıyorum.
E, edemeyeceğim. Bu arada zaten sukarakuş nokta com'a girerlerse sizi daha detaylı bir şekilde de e, tanımayanlar diyelim, tanımayan varsa <laughs> zaten e, bilgilere bakabilirler.
Vardır tabii.
Evet, şimdi bugün e, biz ilk olarak dedik ki Su Hanım'la, Su Hanım e, astrolojide doğru bilinen yanlışlarla başlayalım dedi.
<laughs>
E, değil mi?
Evet, biraz hafif konularla başlayalım.
Şöyle bir...
Seyircinin, izleyicinin çok merak ettiği şeyler var.
Evet.
Bizim de her zaman yazmaya zaman bulamadığımız şeyler.
Doğru.
Şimdi günlük burç yazıyoruz, haftalık yazıyoruz, aylık, yıllık yazıyoruz.
Zaten okuyabilirler onlara.
İşte o arada gerçekleri yazmaya bazen zaman kalmıyor ve onlar bazı şeyleri yanlış öğreniyor.
Tabii. Hı hı. Mesela herkesin merak ettiği evleneceğim kişinin adı ne? <laughs> Değil mi?
Evet, bize sık gelen e-maillerle ve Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya kanallarıyla gelen en sık gelen soru budur.
<laughs> Evet.
Ne zaman evleneceğim? Evleneceğim adamın adı ne?
Evet, değil mi? En önemli soru.
<laughs>
Yani, yani adını bilebiliyor musunuz gerçekten? Ben de merak ettim şimdi.
Bir kere astrolojinin e, tanımı ve amacı sizin evleneceğiniz kişinin adını anlatmak değil zaten bu.
Evet.
Çünkü bir fal değil astroloji.
Tabii ki.
E, gökyüzüne bakarak bugün bu olacak da demiyoruz. E, NASA'nın verdiği belli kitapçık, abakçıklarımız var.
Hı hı.
Onlara bakarak gökyüzünün konumunu değerlendiriyoruz. O konum e, geçtiğimiz bin yıl içinde hangi veriler bize iletmişse şimdi de ona o olacak veya benzeri bir şey olacak diye öngörüde bulunuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla sizin evleneceğiniz kişinin adını bilebilmemiz için geçtiğimiz bin yılki sizin istatistiğinize <laughs> bakmamız lazım.
Evet.
Bu da imkansız yani.
Değil mi? Doğru, gerçekten doğru.
Böyle bir şey yok.
Yani kim bunu söylerse doğru değildir diyorsunuz, değil mi?
Bir de hayatın bu kadar hayatın bu kadar kadersel bir yer olduğuna inanmıyorum. Yani bize yazılan bir senaryoyu oynadığımızı düşünmüyorum.
Evet. Hı hı.
Evlenmek için önünüzde birkaç seçenek olur. Ahmet'i ya da Mehmet'i siz seçersiniz.
Evet. Değil mi?
Hayatın bir kısmı bizim seçimlerimiz. Yani anne babamızı seçmezsiniz.
Evet, değil mi?
Arkadaşlarınızı seçersiniz. Evleneceğiniz kişiyi de siz seçersiniz.
Doğru. Çok doğru. Evet, gerçekten de öyle. Bu arada sizin aynı zamanda Reiki eğitmenliğiniz de var değil mi?
Evet, Reiki, Şambala, Altın Üçgen gibi üç ayrı şifa sanatının master'ıyım ben.
Onu da söyleyelim. Hı hı. Ne güzel. O, ne güzel. Ben de Reiki bir aldım. Gerçekten çok güzel bir enerji, çok soft bir enerji.
Evet.
İnsanın hayatına çok da büyük katkı sağlıyor. Mutlaka ki herkesin alması gereken eğitimlerden olduğunu düşünüyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
En azından Reiki bir, Reiki iki eğitmeni olmasanız da hayatınıza katması gerekiyor.
Tabii biri, birinci, ikinci seviye gerçekten çok çok ideal.
Evet, değil mi?
Çok ideal.
Çok enerjiyi değiştiriyor. Ee, inanılmaz derecede de tavsiye ediyorum. Onu da hemen, evet, sakinleştiriyor.
Sakinleştiniz mi?
Zaten sakin bir yapım vardı. Daha da sakinleştim diyormuşum. Ama, e, o sevgi enerjisinin insanın hayatında mutlaka ki olması gerekiyor. Yani o, e, yaydığınız ışık bile farklılaşıyor diyebilirim.
Şimdi bu Şambala, Reiki ve Altın Üçgen gibi üç ayrı şifa sanatının eğitimini veriyorum dedim, dedim, dedim ya.
Evet. Hı hı. Evet.
Şambala'yı çok ayrı tutuyorum çünkü geçmiş hayatınızı, karmanızı ve bu hayattaki geçmişten bugüne kadar getirdiğiniz travmaları da temizliyor.
Ne güzel. Ay, farklı olarak.
Ve bunu başka bir travma yaratmadan, hayatınıza hallaç pamuğu gibi attırmadan yapıyor.
Evet.
O kadar güzel bir enerji ki.
Hı hı. Ne güzel. Eğitimleri teke tek mi veriyorsunuz yoksa grup çalışması halinde mi?
Ee, eğer seminerlerim Ulus'ta oluyor benim. Eğer Ulus'taysa öğrenci grup çalışması oluyor.
Evet.
Onun dışında uzaktan uyumlamalar ve eğitimler teke tek, birebir oluyor.
Evet. Teke tek birebir uyumlama da yapabiliyorsunuz.
Herkese özel randevu vermek zorunda oluyorum.
Skype üzerinden mi?
Ee, uyumlamalar için Skype'ı kullanmıyorum.
Evet.
Direkt randevu veriyorum. Özel bir şekilde telefonla, Skype'la haberleşme yapmıyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, teknoloji aletleri işin içine girdiği zaman o enerjiyi aktaramazsınız.
Hı hı. E, ondan dolayı.
Daha arınmış, daha saf bir duruma ihtiyaç var.
Evet. Yani birebir karşılıklı olarak veriyorsunuz diyorsunuz.
Ve uzaktan da veriyorum ama şöyle yapıyorum onu.
Uzaktan da verebiliyorsunuz.
E, şu saatte siz hazır olun diyorum.
Hı hı.
Ve nasıl hazırlanacağının tarifini gönderiyorum.
Evet.
O ve ben karşılıklı hazırlanıyoruz. Onun saat dilimi e, ve ben gereken uyumlamayı gönderiyorum ona.
Evet. Araya şöyle bir Reiki'yi de sıkıştırmış olduk.
Reiki'de de o yapılıyor, evet.
Evet, e, <chuckles> evet, ara-, çünkü, e, uzmanlık alanlarınızın içerisinde olduğu için böyle bir, e, bahsetmeden geçemedim.
<laughs>
Astrolojide yine doğru bilinen yanlışlarla devam edelim o zaman.
Tabii.
Yine, e, burç taşları çok duyuyoruz. Mesela ben Başak Burcu'yum, işte Başak Burcu'nun işte taşı şu, Koç Burcu'nun taşı şu. Ya bu doğru mudur? Yani gerçekten burçların taşı var mıdır?
Burçların taşı yoktur. Bu popüler astrolojiyi, ya burç taşçılarının o taşları satmaya ihtiyacı var.
Yok mudur? Boşuna mı bu kadar? <chuckles> Evet. Öyle mi diyorsunuz?
<laughs> Evet, popüler astrolojiyi kullanmak da çok iyi bir şey yani.
Hı hı.
Falcı da astrolog deyip kendini pazarlıyor.
Evet.
Burç taşı var deyip taşçı da taşı satıp pazarlayabiliyor. Astroloji her devirde satan, satan bir, bir şey yani.
Evet.
Bir durum, bir olay, bir sanat. Dolayısıyla onu her şeye uyarlayabiliyorsunuz yani.
Hı hı. Evet.
Onun için e, burç taşları yok. Bir kere her taşın burçlarla ilişkili veya iyileştirici özellikleri olduğunu da düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet.
Ancak ve ancak şu şekilde kullanılır. Belli taşlara işte o biraz önce bahsettiğimiz şifa enerjilerini yüklersek onun bize yansıtmasını alabiliriz, o şekilde yararlanabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ama onun dışında burçlarla ilişkili hiç ama hiçbir şey yok taşların.
Anladım. Mesela sizin şu anda küpeleriniz çok güzel. Kolyeniz de yine aynı şekilde.
Ha.
Evet, gayet e, <laughs> güzel duruyor.
<laughs> Yok yok, o özel taşlardan değil.
Yani diyorsunuz ki bu burcumla ilgili alakası yok diyorsunuz yani.
Hiç alakası yok. Bence bir taşın size yararlı olması için onu sadece beğenmeniz yeterli.
Burçla ilgili değil. Evet, zaten o benlik ona gidiyor değil mi?
O enerji uyduğu zaman evet direkt oraya gidiyorsunuz.
Evet, o saça, taşa yöneliyoruz.
Onu alıp ta- temizleyip takarsanız Reiki ile veya Şambala'yla eminim ki yararlanırsınız ama
Hı hı. Evet. Temizlik derken suda, suda veya tuzda değil mi?
e, belli temizleme yöntemleri var tabii. Tuzlu suda bekletme bir yöntem, toprağa gömmek bir yöntem, karanlıkta bekletmek bir yöntem.
Hı hı. Evet. Hı hı. Doğru. Onlardan herhangi birini şey atan kullanabilirler.
Evet ama en güzeli Reiki veya Şambala'yla avucunuzun içine alıp onu temizlemek ve sonra kodlamak.
Evet. Evet, zaten programımızı yakından takip edenler bunları detaylı olarak e, taş uzmanlarımız geldiğinde konuşmuştuk veya eski kayıtlarımızı Facebook ve Twitter sayfasından da e, seyredebilirsiniz. Evet, yine hepimizin takıldığı Merkür gerilemesi diye tabii ki baktığımız zaman e, bir Merkür gerilemesi diye bir e, zamanlar var. Bu, bu zamanlar gerçekten çok önemli ve bu zamanlarda bazı şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu Merkür gerilemesi nedir? Öncelikle bir onunla başlayalım.
Merkür gerilemesinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, çok çok önemli.
Bir kere iletişim araçlarımız bozulabiliyor. Araba dahil, cep telefonu, bilgisayar.
Doğru. Hı hı. Evet.
Hep diyoruz ki yedeklerini alın ve tamirciye göndermeyin. Çünkü kendi kendine düzelebiliyor.
Hı hı.
Randevular ertelenebiliyor, seyahatlerde sorun yaşayabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bazı evrak problemleri yaşayabiliyoruz.
Evet.
Birçok birçok problem, hatta çok yakınlarımızla iletişim problemi yaşıyoruz, bozuşuyoruz.
Doğru.
Bunlara dikkat edelim diyoruz ama ben şöyle tepeden bir göstermek istiyorum Merkür gerilemesinin ne olduğunu.
Hı hı.
Merkür aslında hiçbir gezegen geri gitmiyor.
Evet.
Merkür geri giden bir gezegen.
Hı hı.
Ee, sadece dünyadan baktığımız zaman onu geri gidiyormuş gibi görüyoruz. Bu şöyle, gezegenlerin belli bir hızı var ve güneş etrafında dönüyor.
Evet.
Dünya da aynı şekilde.
Hı hı.
Bazen o hız yavaşlıyor.
Evet.
Gezegenlerin hızı sabit değil. Tıpkı araba hızı gibi zaman zaman yavaşlıyor, hızlanıyor.
Hı hı.
Yavaşladığı zaman eğer dünyanın hızı aynı sabitse o geri gidiyor gibi görünüyor.
Evet.
Nasıl iki araba yan yana giderken biri durup öteki ilerlerken o geriliyormuş gibi görünüyor. Bir çeşit göz yanılsaması aslında.
Hmm, evet.
Yoksa hiçbir gezegen tabii buradan baktığımızda geri falan gitmiyor. Sadece öyle görünüyor.
Evet.
Öyle göründüğü zaman Güneş ve Ay hariç hepsi geri gidiyormuş gibi görünüyor. İşlevini yerine getiremiyor. Merkür'ün işlevi bizim aramızdaki iletişimi sağlamak. Buna yazılı ve sözlü her türlü anlaşma dahil.
Evet.
Şimdi bunu sağlayamadığı zaman bozuluyor.
Değil mi?
Her şey bozuluyor.
Evet, gerçekten.
Merkür yoksa hayatımızda anlaşma, uzlaşma öyle bir şey yok. Peki ne zamanlar oluyor? Merkür yılda üç kere geri gidiyor ortalama olarak.
Evet, önemli olan. Var mı yakın zamanda?
Evet, on dokuz Mayıs'ta geri gidecek.
<laughs> on dokuz Mayıs'ta. Ne yapacağız mesela?
Ve e, üstelik İkizler Burcu'nda geri gidecek üç hafta boyunca.
Kaç, hangi dönemlere? Daha mı kötü?
üç kere geri gidiyor, üç hafta boyunca geri gidiyor.
Evet.
Ama size daha önemli bir şey söyleyeceğim. Geri gitmeden önceki on beş gün ve sonraki on beş gün de kritik.
Evet. Hmm, bir de onu düşünelim. Yani Mayıs ayı gitti, kalmadı.
Evet, yani bir ay da kritik, bir ay kritik, üç hafta da kritik, bir buçuk ay, işte bir ay üç hafta.
Evet.
Neredeyse dört haftaya, iki aya yakın bir dönem.
Yani Mayıs ayını tamamladık neredeyse.
Üç kere geri gittiğini düşünürsek, e, yılda altı ay neredeyse geri gidiyor. Altı ay doğru dürüst bir iletişim, altı ay yok.
altı ay yok. Oh, kabus.
Şimdi diyorlar ki bazen, ya geri gitmesin artık Merkür.
<laughs> Evet, bence de. Yani Mayıs ayı gitti ya. Mayıs ayı kalmadı. on dokuz dediniz. E, onun, onun öncesi on beş gün dedin, dediniz.
Tabii beşinde başlıyor tabii. Mayıs bitiyor, Haziran da bitiyor. <laughs> yirmi altı Haziran'a kadar kritik.
Aa, bir daha yirmi altı Haziran'a kadar. Ne yapmayacağız yirmi altı Haziran'a kadar?
Evet. Bir kere sözleşme, anlaşma, söz verme, evlenmeye kalkışmak, ev almaya kalkışmak, araba almak, cep telefonu satın almak falan.
Mayıs'ın beşinden.
Bunları unutmak iyi olur.
yirmi altı Haziran'a kadar.
Evet.
İnanılır gibi değil.
Evet. Ee, orada bir, biraz hayatı yavaşlatmak, geçmişe dönüp eksikleri tamamlamak, yarım kalan işleri tamamlamak, belki yarıda kalan ilişkileri bir tekrar gözden geçirmek, biraz daha yaşamak, ee, arkadaşlık, evlilik, aşk neyse.
Başka nelere dikkat edeceğiz? Evet. Hı hı. Evet. Evet. Yani yirmi altı Haziran'a kadar evlenmeyin de diyorsunuz. Onu da söyleyelim.
Ee, mümkünse evlenmeyin, ayrılık olabilir.
<laughs> Eyvah artık. Tarihi değiştirin.
Ayrılık olabilir ama bu kesinlikle ayrılacaksın sakın evlenme değil tabii ki yani.
Evet.
Ona kalp karar versin.
Doğru. Ama bu kesinlikle evlenme, anlaşma, e, bunun dışında e, herhangi bir teknolojik bir cihaz e, beş Mayıs'tan yirmi altı Haziran'a kadar alınmasın diyorsunuz.
Satın almak olmaz. Evet, çünkü aldığınız şey çabucak bozulabilir, çalınabilir, kırılabilir. Yani onu çok uzun süre kullanamayabilirsiniz.
Evet.
Kullanabilirsiniz de ama kullanmama ihtimaliniz çok daha yüksek. Neredeyse yüzde doksan.
Evet.
Dolayısıyla hani yok ben risk alırım diyorsanız tabii ki alın her şeyi.
E, peki Merkür gerilemesi bir, başka bir tarihte de olacak mı? yirmi altı Haziran'dan sonra rahat mıyız yoksa?
Hayır, yılda üç kere oluyor.
Üç kere.
Bir, birinci gerilemeyi zaten geride bırakmıştık.
Geride bıraktık.
Bu e, ikinci gerileme İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. Şimdi bizim için en büyük risk Bir burcun kendi yönettiği burçta gerilemesi. İkizler Burcu'nun yöneticisidir Merkür.
O zaman daha mı gergin geçecek?
Dolayısıyla çok tabii daha zorlayıcı geçecek. Çünkü İkizler Burcu zekayı simgeliyor. Bir kere algılarımız düşecek, yavaşlayacak.
Evet. Eyvah.
Dolayısıyla öğrenmek büyük problem. E şimdi bu tür zamanlarda olan sınavlarda işte soru hatalarına rastlıyoruz.
Evet.
Sınavlar büyük problem.
Tam da sınav dönemine denk geliyor galiba.
Veya iptal edilmeler çok fazla olabilir tabii.
Evet.
Ama bu dönemin bir şanslısı var, bir şanslıları var. Onlar işte Merkür gerilerken doğanlar.
Hangi burçlar?
Bir burç değil ama genel olarak Merkür geri giderken doğan insanlar Merkür'ün gerileme döneminde rahat hareket ediyorlar.
Öyle mi? Hmm, anladım.
Buradan yine çok sık sorulan bir soruya geçeyim isterseniz.
Evet. Tabii o kişiden kişiye daha tarih.
Anne babaların çok merak ettiği bir şeydir. Merkür gerilerken doğan çocuğum gerizekalı mı olacak?
Evet. <laughs> Size gelen en çok soru yani.
<laughs> Çünkü zeka yavaşlıyor. <laughs> Evet.
Evet.
Efendim Merkür gerilemesi sırasında doğmuş bir çocuk olarak.
<laughs> Diyorsunuz hiç öyle bir şey olmuyor mu?
<laughs> Ya birçok insana öyle bir şey olmuyor. Çünkü sadece zekanız yavaşlamıyor.
Evet.
Sadece hızını kesmiş bir araba gibi daha da tadını çıkarıyorsunuz öğrendiğiniz şeylerin.
Ne güzel. Ne güzel.
Daha yavaş öğrenmiyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü ben çok hızlı konuşuyordum çocukken. Kimse bir şey anlamazdı neredeyse tabii.
Öyle mi?
Çok hızlı öğreniyordum, hızlı konuşuyordum ve çok sıkılıyordum derslerde.
Evet.
Şimdi daha yavaşlattım kendimi. Konuşmam da dahil her şeyi biraz daha anlaşılır hale çabayla getirdim.
Evet.
Ee, Merkür gerilerken doğan çocukların daha yavaş konuştuğu, daha yavaş düşündüğü iddia edilemez asla.
Evet.
Sadece daha e, özümseyebiliyor, daha e, derinine inmek istiyor her şeyin, daha derinini anlamak istiyor, detaylı öğrenmek istiyor.
Tabii. Detaylı. Evet.
Daha çok manzarayla daha çok zaman harcıyor.
Evet.
Dolayısıyla geri zekalılık asla söz konusu değil. Öyle bir şey için çok farklı faktörlere bakmak gerekiyor bir doğum haritasında.
Hı hı.
Ee, ama Merkür gerilerken doğan çocuklara biraz detaylarla ilgilenmek için zaman vermek gerekiyor sadece.
Evet. Peki e, Merkür gerilemesi mesela şu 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 burcu çok etkileyecek veya şu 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 burcu çok e, etkilemeyecek diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hangi burçlar çok e- etkilenecek?
Özellikle Mayıs Merkür gerilemesi İkizler Burcu en çok etkilenecek olan ee, ve Başaklar, Balıklar ve Yaylar.
Evet. Hangi yönde etkilenecekler?
Yani değişken burçlar. Her biri farklı bir alanda etkilenecek. Örneğin İkizler Burcu hayatının tamamında Merkür gerilemesine etkilenecek.
Evet.
Özellikle görünüşüyle ilgili bir yenilik yapmak isterse pişman olabilir.
Bu arada estetik e, mesela yapılmıyor değil mi Merkür gerilemesinde?
Merkür gerilemesinde estetikle ilişkili bir alanı sadece şu anda e, İkizler Burcu yaşayacak.
Ona da dikkat edelim.
Dolayısıyla onların e, bundan uzak durması gerekiyor.
Evet. Yaptırmaması gerekiyor.
Bir de akreplerin uzak durması gerekiyor.
Akrepleri.
Ama gerçekte estetikle ilgili kaygılarımızı Venüs oluşturur. Venüs gerilerken yapılmaz o.
Evet. Yani şu anda yaptırabilirler mi ikizler hariç?
Evet, beş, ayın beşine kadar herkes yaptırabilir.
Ayın beşine kadar süremiz var diyorsunuz yani.
<laughs> Evet.
Evet, diğer etkilenecek burçlar Başaklar, Balıklar ve Yaylar dediniz.
Evet, Başaklar, Balıklar ve Yaylar.
Onlar hangi yönde etkilenecekler?
Şimdi Başaklar için kariyer anlamında çok dikkatli olunması gereken bir dönem olacak.
Hı hı.
Görev ve sorumluluklarında hatalar yapabilirler ve bu hatalı kararlar da alabilirler.
Evet.
Örneğin iş değişikliği, kariyer değişikliği yapabilirler ama hemen sonrasında pişmanlık duyabilirler.
Evet.
Onun için belki de hiç bu adımı atmamak, var olan düzeni korumak Başaklar için daha iyi olabilir.
Evet.
Yaylar evlilik ve ortaklıkla ilgili bir karar alabilirler. Yeni bir danışmanla çalışmaya başlayabilirler. Ama bu da pişmanlık yaratabilir. Bunun yerine eskide var olan neyse o ilişkileri bir yaşayıp tamamen o sayfayı kapatmaya çalışmak çok daha iyi olur.
Evet.
Daha olumlu sonuçları olur.
Evet.
Ee, balıklar açısından da taşınmak, ev almak, ev satmak, yine yuva kurmak e, riskli alan oluyor.
Evet, bir dönem.
Evet. Beşinden sonrasını bunu yapmaktan kaçınmak gerekiyor. Yani büyük bir ev eşyası satın almamak gerekiyor. Özellikle elektronik aletler kesinlikle.
Evet. Hı hı.
Ee, araba satın almamak gerekiyor balıklar açısından.
Yani o zaman diyoruz ki bu önümüzdeki Merkür gerilemesinde beşinden sonra, beş Mayıs'tan sonra özellikle Balık, Yay, Başak ve İkizler Burcu çok dikkatli olmalı.
İkizler çok dikkatli olmalı.
Yani evet, biz şanssız burçlar arasındayız.
Ama on dokuzundan itibaren süreç başlıyor.
Öyle mi? on dokuzundan sonra asıl süreç başlıyor ama öncesinde de beş Mayıs'ta da başlamış olacak diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ee, bu o zaman diğer burçların hiçbiri etkilenmeyecek mi tutulmadan ama ya da bunlar kadar mı etkilenmeyecek?
Hayır, şimdi İkizler Burcu'nda olduğu zaman bütün burçlar etkilenir ve her bir burç farklı bir alanda etkilenir.
Etkileniyor. Hı hı.
Ama en fazla bu değişken grup dediğimiz İkizler, Yay, Başak ve Balık, bunlar şu şekilde birbirine zıt sıralanmıştır.
Evet.
Bu grup etkilenecek negatif anlamda.
Evet. Hı hı.
Şimdi pozitife kullanacak kişiler Merkür gerilerken doğanlar demiştik. Bunun yanı sıra Koçlar ve Teraziler gerilemeden
Evet. Çok pardon, şimdi Merkür gerilerken doğanlar tabii ki kişinin doğum saatine göre, doğum yılına göre onu hesaplayacaksınız.
bulunuyor. Tabii, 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 tabii.
O yüzden buradan hiçbir bilgi veremeyiz. Tabii kişiye göre değişir o. Merkür gerilerken doğanlar dedik.
Ee, İkizler e, Burcu gerile, İkizler Burcu'nda oluşacak Merkür gerilemesinden e, kovalar, e, teraziler, e, koçlar ve aslanlar olumlu etkilenecekler.
Evet. Evet.
Yani onlar geçmişteki yarım, yarım kalan işlerini bir toparlayabilecekler. Bir çekmecelerini karıştırıp atılacak şeyleri atacaklar.
Evet.
Hayatlarından atmaları gerekeni de atacaklar. İyi değerlendirecekler genel olarak.
Biz şimdi bu tabii ki e, yorumları tamamen normal Güneş burcumuza göre konuşuyoruz değil mi? Ay burcumuza veya yükselenimize göre değil.
Güneş burcumuza.
Onu da söyleyelim.
Aslında bütün yorumlar yükselen burca göre yapılır.
Evet.
O yüzden yükselen burcu bahsettiğimiz burçlardan biri olanlar dikkatle dinlesin.
Geçenlerde birisi söylüyordu, duydum televizyonda. Ay burcuna göre de burç yorumunuzu okuyun falan.
Evet, ben de duydum.
Çok komik, sıfır astroloji bilgisidir. Aman ha, böyle bir şeye sakın izleyiciler inanmasın.
Öyle mi?
Bunu söyleyen bir astrolo-, eğitimli bir astrolog olamaz.
Yani asıl burcumuz Güneş burcu ve yükselen burç mudur?
Böyle bir şey olmaz. Hiçbir zaman ay burcunu kullanmayız yorumlarda.
Öyle mi?
Ayın hareketine göre yorum yapılır ama sizin ay burcunuza göre yorum yapılmaz.
Hmm. Evet.
Sizin ay burcunuz duygusal hayatınızdır. Annenizi, sevgilinizi, eşinizi, çocuğunuzu sevme biçiminizdir.
Evet.
Şimdi size ait bir duyguyu biz astrolojide yorum aracı olarak kullanamayız.
Evet. Peki Güneş burcu veya yükselen burcunu nasıl değerlendireceğiz? Mesela bu anlattıklarımız Güneş burcu, yani normal asıl burcumuza göre herkesin anlayacağı.
Harmanlayarak, harmanlayarak değerlendireceğiz.
Ha, yani ikisini de mi dinlesinler?
Örneğin siz ikiz, tabii tabii
Mesela ben Başak'ım, yükselenim Terazi.
ikisini birden dinleyeceksiniz ve harmanlayacaksınız.
Evet. Hı hı.
Örneğin ikizlersiniz ama yükseleniniz de ikizler, iki kere etkileneceksiniz demektir.
Evet. Anladım.
Bir tanesi olumsuz, bir tanesi olumluyu anlatıyorsa siz olumlu yönde kalmaya çaba göstermelisiniz. Çünkü hepsi bizim elimizde aynı zamanda bahsettiğimiz şeylerin, öyle değil mi?
Evet. Hı hı. Tabii ki. Yani o zaman yanlış anlaşılma olmasın. Bunları hem Güneş burcuna, Güneş burcu dediğimiz herkesin anlayacağı bir dilde konuşalım. Normal asıl burcumuz ve yükselen burcumuzu dinliyoruz. Peki ay burcumuzda sadece bizim, e, yakınlarımızla olan, e, sevgiye bakış açımız mı diyelim?
Evet.
Evet, sevgiye bakış açımız.
Bizim ay burcumuzu ortaya çıkarttığımız yerler o kadar nadir ki çok tanıdığımız, çok güvendiğimiz, çok sevdiğimiz insanlara karşı o ortaya çıkar.
Evet. Hı hı.
Ee, zaten kolay kolay ortaya çıkartmadığımız bir şey astrolojik hesaplamalarda günlük yorum aracı olarak kullanılamaz.
Evet.
Ama şu ayrı, günlük yorum yazmak için ayın hareketlerine bakarak yorum yazabilirim. Ama sizin ay burcunuzu baz alarak bir yorum hazırlamıyoruz biz.
Evet. Hı hı.
Ay burcu üzerinden yıllık bir yorum tahlili vardır. O ayrı bir tekniktir ayrıca.
Hı hı.
Hani bunu söyleyen kişinin de o tekniği bilebildiğini düşünemem zaten.
Evet. Hı hı. Yani diyorsunuz ki ay burcu daha farklı. Sadece ay burcunu baz almamalıyız diyorsunuz.
Çok farklı. Hayır, asla.
Kişinin güneş burcu, yani normal burcu ve yükselen burcu önemlidir.
Bir de şu, şurada bazı e, durumlar var. Özellikle anlatırız zaten, aylık yorumlarda çok önemlidir.
Evet.
Dolunay ve yeni ay çok etkili ve büyük açılar içeriyorsa, güneş tutulması ve ay tutulması her herhangi bir açısı olmasa bile.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi dolunay, yeni ay daha böyle ortalama bir şey.
Hı hı.
Ama güneş tutulması, ay tutulması çok üst düzeyde bir gökyüzü olayı.
Evet.
Bunlar sizin ayınızın üzerinde derece olarak ya da yaklaşık beş derece eksi artı açılarla etkiliyorsa ayınızı, bunu anlatırız.
Evet.
Ama ay burcunuza göre günlük yorumu okuyup ona göre hareket edemezsiniz. Sizin ay burcunuz Başaksa Başak yorumu size uygun değildir.
Evet. Hı hı.
Yani evet.
Ay burcu yorumların içine girmez.
Yorumların içerisine girmez diyorsunuz.
Giremez.
Yani normal burcunuzu ve yükselen burcunuzu teknik olarak imkansız diyorsunuz.
Teknik olarak imkansız efendim.
Peki. E, Dolunay dedik. Bu arada bir e, dört Mayıs sabahı Akrep Burcu'nda bir dolunay geliyormuş sanırım. Meydana gelecekmiş altı kırk ikide. Bunu dolunayı ikinci bölümde konuşuruz. Değil mi?
Tamam, yeni ay var, dolunay var.
İkinci bölümde yeni ayı, dolunayı konuşuruz.
Mayıs ayında çok güzel bir açı var.
Hı hı.
Ee, Jüpiter, Uranüs ve Satürn arasında güzel bir üçgen açı var.
Evet.
Onu konuşuruz.
Hı hı.
Sonra Satürn e, Yay burcunda gidiyor ama daha önce bir Akrep burcunda ilerledi. Böyle çok büyük ölümlere sebep oldu. Büyük büyük kazalar.
Evet.
Sonra bir geri dönecek. İsterseniz onu konuşuruz.
Tamam, evet. Ko- İkinci bölüme mi bırakalım onu?
Tekrar Akrep burcuna dönecek.
Evet, ikinci bölümde o zaman e, Dolunay'ı konuşacağımızı da hemen hatırlatmak istiyorum.
Evet.
sıfır iki yüz on iki iki yüz altmış dokuz on dokuz altmış canlı yayın telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine astrolojide e, doğru bilinen yanlışlarla biraz da böyle bir aşk ilişkilere girelim diyorum.
Girelim.
Herkesin e, değil mi merak ettiği işte yok kiminle evleneceğim sorusunu e, işte hangi yılda ev ama hangi yılda evleneceğini söyleyebiliyorsunuz kişinin, değil mi?
Girelim. İ, tabii ihtimalleri söyleyebiliriz.
Evet.
Artı ideal evlilik yılı ve dönemini söyleyebiliriz.
Evet, şu ideal, şu yıl sizin için en ideal diye.
Yani evet, işte bu sene Aralık ayının şu dönemi sizin için uygun gibi söylenebilir, evet.
Evet. Hı hı. Evet, o, o yorumlarda bulunabiliyoruz.
Ama e, ilişki açısından mesela biraz önce bahsettiğimiz gibi e, Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burç, bu üçü çok önemli bir karakterin oluşumunda.
İsim veremiyoruz diyorsunuz. Evet. Hı hı. Evet.
Birisiyle ilişkinizi mukayese ederken ben onunla uyumlu muyum, nasıl anlaşır mıyım derken iki güneş burcunu ben aslanım o koç gibi mukayese etmek çok yetersiz bir veri.
Evet, doğru. Hı hı. O zaman yükselen burcunda mı?
Evet, bravo.
Peki kişi...
Güneş ve yükselen, ay ve yükselen, bunlar çok daha etkili.
Evet. Bir de tabii şimdi bazı kişiler, e, bilmiyorlar doğum saatini. O çok büyük bir sorun.
Bulabiliyoruz.
Bulabiliyorsunuz ama çok detaylı bir çalışmayla buluyorsunuz, değil mi?
Evet, on tane tarihsel olay gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi sizin doğum saatini bilirsem ben size ne verebilirim?
Evet.
Evlilik ihtimali olan yıllar, işte bazı kayıplar yaşayabileceğiniz yıllar, ev sahibi olabileceğiniz yıllar vesaire vesaire.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Siz bana o yılları verirseniz ve ayları, ben size saatinizi veririm.
Evet. Hı hı.
Yani tersten gidiyoruz, oradaki teknik e, rektifikasyon diyoruz ve bununla ilgili bir şey de duydum, çok kahroldum.
Tabii. Hı hı. Bazı astrologlar sanırım pek sevmiyormuş bunu yapmayı. Çok detaylı bir işlem olduğu için.
E, yapamaz, çünkü yapamaz, çok zor bir iş çünkü, doğru yapamaz en azından ama bir, bir kişinin bir tane veriyle bunu yapabildiğini iddia ettiğini duydum.
<laughs> Evet. Evet.
Bu da teknik olarak imkansız.
Mümkün değil.
on veri bile yetersizken en az on veri istiyoruz. Üstüne fotoğraf gerekiyor veya kişiyi görmek gerekiyor. Üstüne kişinin kendisiyle ilgili bir takım e, te, e, Tanımlamalar almak gerekiyor. O da yetmiyor. Onu en iyi tanıyan kişilerden tanımlamalar almak gerekiyor. Onun üstünde çalışmak gerekiyor.
Peki doğum yılını bulabiliyor musunuz kişinin? Mesela doğum yılını bilmiyorsa, doğum saatini bilmiyorsa rahatlıkla bulabiliyorsunuz yani.
Her şeyi buluruz. Her şeyi buluruz.
Ne güzel.
Doğum yılını, gününü ve saatini bulabiliriz.
Saatini bulabiliyorsunuz.
Kendisinden birçok daha fazla veri alarak.
Tabii bilgiler mutlaka ki gerekiyor.
Çünkü tersten gidiyoruz ve çok zor bir şey.
Tabii.
Hakikaten her benim diyen insanın yapabileceği bir şey değil.
Hı hı. Doğru. Şimdiki çocuklar çok şanslı tabii ki doğum saatine kadar hastanelerde yazılıyor ama tabii e, özellikle yaşı biraz daha e, geride olanlar e, doğal olarak işte doğum saatlerini bilmeyebiliyorlar, doğum tarihlerini bilmeyebiliyorlar ama bunun için uzun bir işlem olduğunu biliyorum değil mi?
Yazılıyor.
Bayağı bir zamanınızı alıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani birçok sorularla bu cevabı da kişilere verebileceğinizi de hemen hatırlatalım.
Bu, bu, bu şimdiki çocukların şansı bence son dönem astrologlar.
Değil mi?
Ya Yasemin Boran'dan sonra herkes, özellikle Hakan Kırkoğlu ve onun açtığı okul sayesinde hepsi altını çizdi.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Doğru.
Doğum saatini çocuğunuzun not edin dediler.
Çok önemlidir. Hı hı.
Çok iyi yaptılar. Yani onların sayesinde oldu bunlar.
Evet, şimdi aşk ilişkilerle ilgili eminim çok sorular geliyordur size. Ee, kişilerin burç yorumu, yani evlen, mesela bir kişi evlenmeye karar verdiğinde umarım ki size geliyordur. Yani bu kişi benim için ne kadar uyumlu diye. Değil mi? Size orada çok büyük bir görev düşüyor aslında.
<laughs> Evet, evet.
Yani çok büyük de aslında sorumluluk da yüklenmiş oluyorsunuz değil mi?
Hayır, çok yanlış bir şey.
Evet.
Bir astroloğa bu kişi benim için ne kadar uygun diye sormak çok yanlış.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bizim işimizde bu sana uygun, yok değil ayrıl, bunu demek değil.
Ama geliyorlardır değil mi? Evet. Hı hı.
Bizim işimiz, evet, siz ikiniz nasıl anlaşırsınız?
Yönlendirme.
Bunu, bu yönlendirmeyi yapmak.
Evet.
Atıyorum yay burcu ama siz başaksınız.
Doğru.
İki zıt karakter. Ben size onu anlatırım, haritasını. Ona size anlatırım.
Kararı siz verin diyorsunuz.
O kadar daha rahat ilişki kurarsınız ki.
Nasıl ilişki kurmasını mı söylüyorsunuz?
Çok tabii ve nasıl sürdürmesine çok daha rahat ilerler, daha rahat akar ilişkiniz.
Evet. Hı hı, gerektiğini söylüyorsunuz. Evet.
Yoksa aksi halde o kadar zıttır ki onun yaptıkları size. Önce çekici gelen şey zaman içinde en itici şey olmaya başlar.
Evet.
Dolayısıyla onu birbirine anlattığınız zaman astrolojik olarak bir haritayı ama burcu değil, burcu her yerden okursunuz.
Evet. Onu zaten e, detaylı bir şekilde de söyleriz. Haritanın, horoskopun ne kadar önemli olduğunu ikinci yarıda reklam reklam deniyor.
Tamam.
Hemen bir reklam arası sonrasında burada olacağız. Bizden ayrılmayın. Telefonlarınıza devam edeceğiz.